Evet.
Şöyle alalım.
Uçan kuş Kubilay olarak devam ediyoruz. Evet. Buyurun.
Arkadaşlar teşekkürler.
Evet, iyi akşamlar hepinize.
Ben sözü sizlere vermek istiyorum.
Tamamız.
Evet.
Evet, iyi akşamlar. Aşk yüz bir ikinci sezon hayırlı uğurlu olsun. otuz Eylül'de Netflix'te yayına başlayacak.
Çok teşekkür, teşekkür ederim.
Neler söylemek istersiniz? Heyecanınızı bizimle de paylaşır mısınız? Kadınlarımızdan Alina Hanım.
Harika iki, evet harika iki sezon oldu. Çok güzel insanlarla tanıştık, çok güzel insanlarla çalıştık. Yönetmenlerimiz, kamera arkası ekibimiz, yapım tarafımız. Ee, harika bir iş çıkardık. Ben yaptığım iş için çok gurur duyuyorum. Eminim siz de öyle. Bu insanları tanıdığım için çok mutluyum.
Çok güzel konuştun.
Pınar Hanım, siz neler eklemek istersiniz?
Ya ben aynı şeyi söyleyeceğim. Hatta şimdi yayında da onu söyledim. Yani herhalde bu işin bana kazandırdığı en büyük şey bu insanlar oldu. Ee, çok üzülüyorum aslında. İlk bunu gördüğümde de çok duygulandım falan. Ee, çok güzel bir işti. Yani hepimiz çok eğlendik. O yüzden bunun da seyirciye yansıdığını düşünüyorum. O yüzden ikinci sezon e, da çok güzel bir iş çıkardık. Bakalım. Heyecanlıyız.
Evet İpek Hanım, beklenti çok yüksek çünkü e, ilk sezon çok sevildi, çok paylaşıldı, çok konuşuldu.
Evet.
Neler bekliyor ikinci sezonda e, sevenleri? Biraz bahseder misiniz?
Valla ilk sezon dediğiniz gibi çok konuşuldu, çok sevildi. Merakla ikinci sezon beklendi. Ee, emin olun bu sezonda çok güzel bir sezon geliyor.
Ben senin için alayım artık.
Haydi yardım edelim.
Ee, tabii ki spoiler veremiyorum. Ee, ama dediğim gibi yarın zaten izleyiciyle buluşacak. Tekrardan söylüyorum, bu ekibi çok seviyorum. İnanılmaz güzel bir iş ve çok güzel bir şey oldu benim için. Çok mutluyum.
Mert Bey, siz neler eklemek istersiniz?
Evet, akif.
Mert Bey, ben şöyle çevireyim.
Şöyle.
Gel, gel Mert.
Dünya benim etrafımda dönüyor gibi.
Buyurun. Evet evet.
Bana da evet kazandırdığı milyonlar dışında e, çok değerli arkadaşlıklar edindim. E, yani çok güzel bir sezon daha çektik. Bakalım e, sevenlere. Buradan şimdiden iyi seyirler diliyoruz.
Evet, şöyle şimdi Kubilay.
Aynen öyle. Şimdi Kaan Bey'e, Kubilay Bey'e, Kubilay
<laughs>
Evet.
Bey'e dönüyoruz.
Şimdi Kubilay Bey'im. Vallahi hepimiz ortak bir dert paylaştık.
Öyle gideceğiz.
Ee, hepimiz de bu derdi ortak olarak benimsedik ve elimizden geleni yaptık aslında. Senaryosu olarak hem oyunculuk olarak hem e, ekstra şeyler olarak elimizden geleni yaptığımızı düşünüyorum ben ekipçe ve hepimiz çok iyi dost olduk. Özellikle Kaan abi e, abimdir, saygılar. <laughs> ee, onun dışında genel olarak da hepimiz çok iyi dost olduk gerçekten. Bu iş bize çok iyi geldi. Ee, çok mutluyum ben şahsım adına bu işi yaptığım için. Ee, hepinizle de buluştuğum için ayrıca çok mutluyum. Çok teşekkürler hepinize.
Kaan Bey.
Kaan Bey, Kaan abi. <laughs> Siz neler söyleyeceksiniz? doksanları anlatan bir dizi.
Tam da benim e, lise iki, lise üçte olduğum dönemi anlattığımız bir sene oldu. O da güzel bir tesadüf olmuş oldu. Burada e, çok keyifli bir ekip olmuş olduk. Herkesin e, kendisini bırakıp karakterlerini oynadığı, karakterlerini bırakıp birbirlerinin gözünün içine baktığı, herkesin birbirini kolladığı, dirsek temasında olduğu, herkesin e, birbiriyle sevgi dolu, birbirini e, Birbirini e, sevgiyle e, yardımcı olduğu ve başarısını da buradan alan bir iş içerisinde bulunduk. Bu akşam da bunun son gecesiydi. Hem duygusal hem de çok keyif aldığımız, birazcık da üzgün olduğumuz bundan mütevellit bir gece. E, aslında mutluyuz.
Evet, ikinci sezon size de hayırlı olsun diyelim Ece Hanım. Siz neler söylemek istersiniz?
Teşekkürler.
Nasıl dahil oldunuz kadroya?
Ee, ben zaten birinci sezonu çok e, aşırı severek izlemiştim. E, çok başarılı bulmuştum. O yüzden de bu ekibin bir parçası olduğu için çok gurur duydum, çok mutlu oldum. E, gerçekten de dizide gördüğümüz gibi aslında e, enerjiler ve dinamiklerde. E, o, o tadı ben de yakaladım onlarla aslında. E, çok mutluyum o yüzden. Heyecanla da ikinci sezondaki tepkileri bekliyoruz. E, umarız seyirci de sever ama biz çok severek çalıştık. İyi ki de katıldım bu ekibe. Teşekkürler herkese.
Hayırlı olsun diyelim. Selahattin Bey, siz neler söylersiniz?
Yani sonuna geldik. Ben bu sahneyi, bu yetenekli
Selahattin Bey'den önce Mert Bey'i bir alabilir miyiz acaba?
Aynen.
Mert'in e...
Ben de o hissiyatı yaşamak
evet, için katkı sağladığı için çok teşekkür ederiz.
İşinizi kolaylaştırın.
Medyanın arka yüzü diye.
Airdrop'tan şey yaparsın.
Onları airdrop'tan Akif'e yollarız. Eyvallah.
Buyurun.
Şöyle alabilir miyiz ortaya?
Ya ben, ben arkada
Ortaya alabilir
Sen
Tamam, gel lütfen.
Hayır. E, aynı otelde kaldığımız için
Aa, ben
Sen her şeyi biliyordun her zamanki gibi.
Tabii Kalkan'dan mı geldin?
Hoş geldiniz.
Evet. Akif
Tabii Kalkan'dan gelmiş.
Hemen döneceğim. Selahattin Bey sözünü başlayıp bir tamamlayabilirse.
Evet. Ben sadece bu son gecemizde arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Böyle yetenekli arkadaşlarla, oyuncu grubuyla çalıştığım için çok şanslıyım. Onları çok seviyorum. Ee, ikinci sezon hepimize hayırlı olsun inşallah. Güzel bir şey başardık.
İnşallah hayırlı olsun.
Hayırlısı olsun.
Müdürüm, siz neler söylemek istersiniz?
Müdürüm. Müdürüm,
Müdür ne yaptın?
Ya.
Müdür müdür müdür. Hocam.
Çok güzeldi. Ee, gerçekten bittiği için üzülenlerdenim ben. Yani aslında biliyorduk bittiğini ama çok üzüldüm. Yani baksanıza.
Bak, kürsüyü bulunca o elleri Yani bıraksan konuşamayacaksın gibi.
Evet.
Ya hemen karaktere giriyorsun Müfit abi.
Gerçekten ışıl ışıl e, bana sanat adına da ülkem adına da umut veren bir ekiple çalıştım her anlamda. İyi ki dediğim <clears throat> çalışmalardan biriydi. E, o nedenle çok şey söylemek gerekmiyor. E, ben çok mutluyum. En çok Kubilay çekti benden.
Evet.
Evet. E, Gerçekten güzel bir e, çalışma oldu.
Bir orası bir burası.
Her şey çok güzel oldu. E, yolları açık olsun arkadaşlarımın. E, bu tür kalitede, bu tür değerde e, üretimler devam etsin sanat alanında, her alanda.
İnşallah. Diyelim bugüne dönecek olursak bir canlı yayın buluşması gerçekleşti fanlarla da, onlarla ilgili duygularınızı da çok kısa alsak.
Kim konuşmak isterse.
Biz hepimiz konuşmak istiyoruz genelde.
Yani hepimizin duygusu.
Ee, sol baştan başlayalım.
Çok güzeldi yani. Çok, çok güzel etkinlik oldu bence.
Mikrofon.
Şöyle geleceğim abi.
Akif yardım ediyor. Evet.
Çok güzel bir etkinlik oldu. <laughs> Siyaset. Ee, gerçekten güzel bir etkinlik yaptık. Ee, inşallah izleyenler de çok mutlu olmuştur yani. Genelde çok yapılmayan bir şey olduğu için bu olay, e, biz de kendimizi şanslı hissediyoruz o konuda. Vallahi çok eğlendik vallahi çekerken de.
Evet, şu an sosyal medyada da gündemsiniz. Şu an yaptığınız geceden dolayı da
Hmm. Biz bakamadık tabii.
Biz
evet.
Evet, içindeyken
bakamadık hiç telefonlar.
Hı hı.
Evet.
Bu kadar çok
bakamadık.
Telefonlar çantada.
sevilmek bir sezonda ve kısa bir dizi. <laughs>
Kubilay bunun için var.
Evet.
Çok teşekkürler.
Ben şey yapıyorum.
Her zaman
Hallederiz.
Arkadaşlar konuşan şuraya gelsin.
yardımcı olur o bize.
Şöyle daha kadınlara yönelik.
Aynen aynen olur. Daha mantıklı.
<laughs>
Kadınlara yönelik. Ya çok heyecanlı ve çok güzel bir deneyimdi benim kendi adıma ve şey e, beraber olmak böyle galasız olacağı için biraz mutsuzduk aslında, pandemiden dolayı yapamayacağız diye üzülüyorduk ve bize sağ olsun Netflix ekibi böyle güzel bir organizasyon sağladı. O yüzden onlara önce çok teşekkür ediyorum kendi adıma ve arkadaşlarım adına. E, çok heyecanlı ve güzel bir süreçti içerideki. Umarım onlar da çok mutlu kalmıştır bu durumda.
Umarız hayırlı uğurlu olsun diyelim. Çok teşekkür ederiz biz sizlere. Çok sağ olun.
Ve ne haber abi?
Tamamdır. Teşekkür ederim. <laughs>